Evet, cümlenize Mekke-i Mükerreme'den selamlıyoruz. İnşallah bugün grubumuzla Mekke iç gezilerimizi gezeceğiz. İlk ziyaretimiz inşallah Raya, bir sonraki Secere ve sonraki Cin Mescidi olmak üzere en son ziyaretimiz Cennetül Mualla. Rabbim ziyaretlerimizi kabul ve makbul eylesin.
Ben beni bileli, ben sana hasret. Bas beni bağrına, bitsin bu hasret. Ben beni bileli, ben sana hasret. Bas beni bağrına, bitsin bu hasret.
Gel hele, gel hele.
Turizmine çok teşekkür ederiz. Bizi gezdirmediği yer kalmadı. Allah razı olsun. Gene milyonlarca Allah razı olsun. Burada gelip görmek var. Anlatmaya gerek yok. Allah'ın izniyle. 10 numara Öz Kartalbey Turizmine çok Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Var olun.
Öz Kartalbey Turizm olarak Mekke iç gezilerinden ilkini yaşıyoruz. Şu Ra'a, yani efendim gözetleme kulesi yapılmış buraya. Efendim diğer bir deyimle sancak, bayrak, bu gibi isimlerle anılıyor bu caminin adı. Efendimiz gözetlemeci bir asker koymuş buraya. Gözetleme yapan askerler burada oturmuş. Onun için buraya Ra'a, efendim gözetleme, sancak, bayrak gibi isimlerle anılıyor. Buraya bu mescit yapıldığından dolayı burada da inşallah bütün namazlar kılınıyor. Karşıdaki mescidi görebiliyor musunuz? Evet. Onun adı Şecere. Ağaç Mescidi. Ağaç Mescidi neden oldu? Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ileride anlatacağımız Cin Mescidinde bir gün oturduğu yerde namaz kılmış ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çevresine şöyle demişti. Ey ashabım, sükut ediniz çünkü aranızda cinler var. Beni dinliyorlar ve dinledikten sonra da gidip memleketlerine anlatıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 tane cinin kendisini dinlediğini ve Müslüman olduğunu, cinlerin Müslüman olanına Rahmani denilir, Müslüman olmamış, inanmayanlarına da kafir, Rahmani olmayan cin denir. Şimdi 3 tane cin dinlemiş gitmiş ve biz Hazreti Musa'ya gelen Tevrat'ı orada gördük dediler. Adı da Kur'an dediler. Tevrat gibi aynen. Hazreti Musa'ya gelen o O Kur'an-ı Kerim gelmiş dediler ve size okuyalım. Muhammed Mustafa'nın yanından geldik. Duyduklarımızı söyleyelim dediler. Biz de Müslüman olmak istiyoruz eğer aklımıza yatarsa dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cinlerden birine dedi ki git şurada, orada ağaç varmış 3-4 tane. O ağaca git söyle. Muhammed Mustafa seni çağırıyor dedi. Üç tane ağaç kökünden çatır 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 koptu. Oraya geldi. Lebbeyk, buyur ya Resulallah dedi. Siz benim hakkımda ne düşünürsünüz? Dediler ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Yaramı sar hele, gel hele, gel hele.